Evet, konumuz bu. Şimdi demiş ki bize herhangi üç tanesi doğrusal olmayan n tane noktadan kaç farklı doğru çizilebilir? Biz altında yatan mantığa bakacağız demiştik, değil mi?
Hı.
N'in ikilisi. Neden? Rastgele noktalar, biz bu rastgele noktalardan rastgele iki tanesini seçeceğiz ki o ikisinden bir doğru çizebilelim. Çünkü iki noktadan bir doğru geçer. Tamam.
Tamam.
İkincisi neydi? İkincisi tokalaşma soruları. Mesela dört kişi var. Kaç farklı şekilde tokalaşır diye sordu. Sorunun soruş tarzı önemli değil. Sen iki kişiyi seçeceksin ki onlar bir tokalaşma yapsın. Üçüncüsü neydi? Rastgele doğrular kaç farklı şekilde kesişir? Kaç noktada kesişir en fazla? Burada da yine sana iki tane doğru lazım ki bu ikisi bir noktada kesişebilsin. Üç soruş tarzında da kullanacağınız formül hep n'in ikilisi. Buraya kadar sorusu olan var mı?
Yok.
Erken üç tanesi doğrusal olmayan. Ya burada üç tanesinin doğrusal olmamasının demesindeki sebep şu. Doğrusal olursa eğer, şöyle bir doğru üstünde olursa eğer, şu ikisiyle, şu ikisini seçtiğimde çizeceğim doğruyla bu ikisini seçtiğimde çizeceğim doğru, hatta bu ikisini seçtiğimde çizeceğim doğru aynı doğru olmuş oluyor. O zaman doğru sayısı yanlış çıkmış oluyor. Yani üç tane farklı doğru var diyorum ama hepsi aslında bir doğru olmuş oluyor. O yüzden noktalar doğrusal değil demiş. Tamam. Bize diyor ki kaç farklı doğru çizebiliriz?
Tamam.
Rastgele bunların her bir ikilisi bana bir doğru verir. Bana kaç tane doğru olur diye soruyor. O zaman ne yapacağım? sekizin ikilisi yapacağım ki o kadar doğru çizebileyim. O da ne yapacak? sekiz çarpı yedi bölü ikidir. Çünkü iki tane açıyoruz. Burada da sadeleştirecek yirmi sekiz tane diyoruz. Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Elimizde üç tanesi doğrusal diyor. Şöyle üçü bir doğru üstünde olacak. üç tanesi doğrusal. yedi tane noktamız var. Diğerleri rastgele. Dikkat ederseniz ben buralardan bir sürü doğru çizebilirim. Bir sürü. Sadece bununla bile dört tane çiziyorum. Düşünün yani. Bununla da çizebilirim. Bununla da çizebilirim. Bunları kendi arasında da çizebiliriz. Bir sürü var.
Şimdi burada tek sıkıntı şu, şunların doğrusal olması. Burada bu ikisini seçtiğimde, bu ikisini seçtiğimde ve bu ikisini seçtiğimde oluşan doğrular aslında aynı doğru. Sadece bizim bunu çıkarmamız yeterli olacak. O yüzden diyorum ki toplam yedi doğru mu var? yedi doğrunun ikilisiyle bir kere bu kadar maksimum doğru çizilir. Ama bunların üç tanesi doğrusalmış. İşte üçün ikilisini o yüzden çıkarmam lazım. Çünkü bunlar bana aynı doğruyu veriyor. Sonuç yedi çarpı altı. Sonuç üç. Buradan da sadeleştirirsek yirmi bir eksi üçten on dokuz farklı doğru belirtir diyoruz. Sorusu olan var mıdır? Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok.
Yine olay aynı. Kesişim. İki doğru kaç farklı şekilde kesişir? Bir. Yani yine ikili. Mesela bakın sorunun tarzı değişiyor ama işlem değişmiyor. Mesela bu soru. Aynı düzlemde herhangi ikisi paralel olmayan altı doğru kaç farklı noktada kesişir diye soruyor. Söyleyin.
Altının ikilisi.
Aynen öyle. Çünkü herhangi ikisini biz kesiştireceğiz. Bir noktada kesişecek herhangi ikisi. Bu da altı çarpı beş bölü iki çarpı bir yapar. Sonuç
On.
on beş noktada kesişir. Çizerek yapmaya çalışırsanız işin içinden çıkamayacağınızı görürsünüz. Tamam mıyız gençler?
Evet.
Evet.
Evet. Geldik buraya. Aynı düzlemde dört tanesi paralel. Paralelse bunlar kesişemez. Değil mi? sekiz farklı doğru en fazla kaç noktada kesişir diye soruyor. Söyleyin yapalım bakalım. Haydi.
Demindenki gibi, demindenki soruya benziyor. Sekizin ikilisi, dördün ikilisi.
Aynen öyle. sekizin ikilisi eksi dördün ikilisi.
Evet.
Neden? sekiz doğru normalde her ikili ikili kesişir. Bir sürü kesişme noktası meydana getirir. Ama bunlardan dört tanesi doğrusal şey e, paralel.
Dört.
Dolayısıyla bunlar kesişmediği için dördün ikilisiyle oluşacak kesişimler yok. O yüzden bunu çıkarmamız lazım işte. Hemen çözümünü yapalım. sekiz çarpı yedi bölü iki eksi dört çarpı üç bölü iki. Sonuç yirmi sekiz eksi altı, o da eşittir yirmi iki
On. Altı.
Yirmi iki.
farklı noktada kesişir diyoruz. Lazım ki bir tokalaşma olsun. Tamam. Problemin soruluş tarzı daha da değişebilir. Daha şu an aklıma gelmeyen bir sürü versiyonu var. Siz o işlemi yapabilmeniz için kaç tane lazım? Seçme işlemini kaçı üstünde yapacaksınız onu belirleyin. Olay bundan ibaret. Tamam. Geçiyorum.
Geçin.
Geldik üçgen sayısına. Bakın mesela burada üçlüye çıktık. Neden? Sen üçgen çizeceksin. Bak rastgele doğru noktalar var. E şimdi doğru çizerken ikisi yetiyordu ama üçgen çizmek için sana kaç tane nokta lazım?
Üç.
üç. O yüzden mesela şu üçü arasında bir üçgen çizebilirsin. Farklı bir renkle yapalım. Mesela şu üçü arasında bir üçgen çizebilirsin. Yine farklı bir kaleme geçeyim. Mesela şu üçü arasında bir üçgen çizebilirsin. Değil mi? Başka üçgen var mıdır?
Hı hı.
Yok galiba. Gördüğünüz üzere üçgen sayısı yani bizim seçeceğimiz üçlülere bağlı. Mesela burada dört tane nokta vardı. dördün üçlüsü. Bakın burada da dört tane üçgen çizdik. Gerçi bir tanesini daha çizmemişiz ama hangisini unuttuk acaba? Ha, bir de şunlar arasında bir üçgen çizebilirsin. Tamam. Dördün üçlüsü dört tane. Yani burada da üç nokta seçmemiz lazım. Anlaşılmayan bir yer var mıdır?
Yok hocam.
Örneğine geçelim.
Yok hocam.
Mesela diyor ki bize herhangi üçü doğrusal olmayan yedi noktadan kaç tane üçgen çizebilirsin diye soruyor. Kaç tane?
Yedi. Yedinin
Yedinin üç.
Aynen öyle. Herhangi üçüyle biz üçgen çizebiliriz. O zaman ne yapar? yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört diye devam ediyor muyuz?
Beş.
Evet.
Hayır.
üç tane açacağız.
Hayır.
üç çarpı iki çarpı bir.
Üçten. Üçten.
üç kere iki altı yapar. Şöyle altıyı sadeleştirdim. otuz beş tane
Otuz beş.
Otuz beş.
çizilebilir üçgen. Tamam. Gelin bakalım o zaman. Kaçın kaçlısı yapıyoruz?
Beşin üçlüsü mü?
Bunu Heh.
Sekizi.
Toplam nokta sayımız sekiz.
Ha.
sekizin üçlüsü kadar üçgen çizilir normalde.
Sekizin üçlüsü.
Üst, üstte üç tane nokta var.
Evet.
Ama aynen.
Altta da beş tane nokta var. Ee, üç, üçün üçlüsü, beşin üçlüsü bir de öyle değil mi?
Aynen öyle. Ama bunlar doğrusal olduğu için bunlar üçgen meydana getiremez. O yüzden bunları çıkarıyoruz gençler. Olay anlaşıldı mı? Sorusu olan var mı?
Ay,
Şimdi o zaman işlem, gerisi işlem, gerisi çocuk oyuncağı. Hemen sekizi üç faktöriyel üç tane aç diyor. sekiz, yedi, altı, üç, iki. üçün üçlüsü bir zaten. beşin üçlüsü beş, dört, üç, üç, iki, bir. Şöyle sadeleştiriyoruz. Buradan da sadeleştiriyoruz. sekiz kere yedi
seksen dört. Ay pardon.
Elli altı değil.
elli altı, eksi bir, eksi on yapıyor değil mi? O da ne yapıyormuş? kırk beş. Üçgen Çizilebilir diyoruz gençler. Sorusu olan var mıdır?
Yok.
Öyle.
Bak.
Aynen, aynen öyle. Söyleyin bakalım isterseniz.
On. Bir de dördün üçlüsü mü acaba?
Kaç tane noktamız var toplam?
On.
On.
Evet. Kaç üçgen çizilir o zaman? Evet. Onun onun üçlüsü kadar normalde üçgen çizilir.
Onun üçlüsü.
Ama doğrusallar var burada.
Onun altılısı.
Kaçı doğrusal?
Dörtlüsü.
dört.
Dörtlüsü.
Onun dörtlüsü mü?
Yok, dördü.
Dördün üçlüsü. Bakın sadece doğrusal olan şurası. Bundan seçeceğim herhangi üçlüsü üçgen belirtmez. Çember üstündekiler belirtir. Mesela A, B, C'yi seçelim. Bak. Aslında üçgen. Mesela neyi seçelim? A, E, D'yi seçelim. Bak. Üçgen oluyor. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey, tekrar söylüyorum, sizin burası. Şu doğru üstündekiler üçgen belirtmiyor. Dolayısıyla doğru üstündeki noktaların, yani bu dört noktanın belirteceği o üçlüyü çıkarmanız lazım. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok.
Evet, gerisi işlem. Çocuk oyuncağı hemen yapalım. on, dokuz, sekiz, üç tane aç demiş.
Dokuz, sekiz.
üç, iki, bir. Şu dördün üçlüsü zaten dördün birlisine eşit. O dört. Şöyle sadeleştirdim, üç dedim. Şöyle sadeleştirdim, dört dedim. yüz yirmi eksi dörtten yüz on altı tane üçgen çizilebiliyormuş gençler. Kalan süremizi bununla geçirelim. Kaç tane üçgen vardır diye soruyor. Birleştiren bir üçgen yok burada, dikkat edin. Yani şuradakilerden bir üçgen meydana gelmiyor. Sorunun orijinalliği burada. Tamam. üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin üçlüsü kadar üçgen vardır burada diyebilirim. Ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi doğrusal. O yüzden altının üçlüsünü buradan çıkarıyorum. Buradaki olayım anlaşıldı mı? Önce üst taraftaki üçgen sayısını buldum.
Evet.
Tamam. E buradan yedinin üçlüsü ne yapar? yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki eksi altının üçlüsü ne yapar? altı çarpı beş çarpı dört, üç çarpı iki çarpı bir. Buradan altılar sadeleşir. Ne yaptı? otuz beş eksi yirmiden on beş tane üstte üçgen çizilebiliyormuş.
Otuz, yirmi, on.
Sayabilirsiniz isterseniz. bir, işte iki, üç, şöyle genişlete genişlete. on beş tane üçgen. E şimdi ortayı yok say.
Alt tarafta da yine yedi aynı işlem geçerli değil mi? Yani bu sefer bak şu kısmı saymak yerine şu kısmı sayıyorsunuz. Aynı şey geçerli. Dolayısıyla altta da yine on beş tane olacaktır o yüzden. on beş tane de altta olacaktır. Yani o zaman toplam kaç taneymiş? on beş artı on beşten otuz tane diyoruz gençler. otuz tane. Tamam mıdır?